Merhaba, size özel hazırladığımız bu incelemeye hoş geldiniz. Bugün elimizde tek ama oldukça yoğun bir kaynak var. Uygarlık Tarihi on dördüncü ünite Modern Uygarlık. Birlikte bu metine dalıp modern uygarlık dediğimiz hani hem baş döndürücü ilerlemeler getiren hem de e, epey yıkıcı olabilen bu dönemin köklerini, motorunu ve bugüne uzanan etkilerini anlamaya çalışacağız. Amacımız metnin öne çıkardığı en can alıcı noktaları sizin için yakalamak. Hazırsanız başlayalım. Bu devasa yapının, yani modern dünyanın temelleri metne göre nerede ve nasıl atılıyor? Kaynağımız on beşinci yüzyıl ortalarına işaret ediyor, özellikle de İstanbul'un fetih sonrasına. Bu olay Avrupa için nasıl bir dönüm noktası olmuş?
Metin bu noktayı gerçekten kilit bir başlangıç olarak alıyor. Şöyle ki, bin dört yüz elli üç sonrası Osmanlı'nın Doğu Akdeniz ve Karadeniz ticaret yollarını büyük ölçüde kontrol etmesi, e, Avrupa ekonomisi için ciddi bir daralma yaratmış. Doğu'nun zenginliklerine, özellikle baharat gibi değerli mallara ulaşmak zorlaşınca, alternatif yollar arayışı kaçınılmaz olmuş. İşte bu arayış, metnin vurguladığı gibi coğrafi keşifler dediğimiz o büyük dalgayı tetiklemiş.
Yani bir nevi mecburiyetten doğan bir macera arayışı. Ama sadece yeni rotalar bulmakla kalmamışlar sanırım.
Yok, hiç de değil. Metin bu konuda çok net. Keşifler hemen ardından sömürgeleştirmeyi getirmiş. İşte on dört yüz doksan ikide Amerika'nın keşfi, bin dört yüz doksan yedi doksan sekizde Vasco da Gama'nın Ümit Burnu'nu dolaşarak Hindistan'a denizden ulaşması. Bunlar sadece haritaları değiştirmemiş, Avrupa'nın önüne inanılmaz bir zenginlik ve kaynak kapısı açmış. Ancak metin şunu özellikle vurguluyor, bu zenginliğin Avrupa'ya akışının temelinde deniz aşırı toprakların ve halkların sömürülmesi yatıyor. Bu süreç Avrupa'daki o eski, Orta Çağ'dan kalma toplumsal düzenin çözülmesinde de bir katalizör görevi görmüş. Yani yeni dünyadan gelen altın, gümüş falan eski feodal dengeyi altüst etmeye başlamış.
Peki bu devasa değişim rüzgarını arkasına alan, onu yönlendiren bir güç var mıydı? Kaynak metnimiz burada spot ışıklarını burjuva sınıfına çeviriyor. Kimdi bu insanlar ve nasıl bu kadar etkili oldular?
Tam da bu noktada hikaye ilginçleşiyor. Metin, burjuvazinin yükselişini modernleşmenin ana motoru olarak görüyor. Bu sınıf e, özellikle deniz aşırı ticaret ve sömürgecilikle palazlanmış diyelim. Başlangıçta kaynağın ifadesiyle feodal hiyerarşinin dışında kalmış, hatta biraz istenmeyen unsurlarmış. Hani Orta Çağ'ın o kapalı tarıma dayalı düzeninde kendilerine pek yer bulamayan tüccarlar, zanaatkarlar.
Ama işte coğrafi keşifler ve sömürgeler onlara muazzam bir faaliyet alanı ve zenginleşme fırsatı sunmuş.
Yani sistemin dışındayken bir anda sistemin kilit oyuncusu haline geliyorlar. Bu nasıl mümkün oluyor peki? Metinde unvan satın almaktan bahsediliyor ama bu tek başına yeterli olamaz herhalde.
Ünvan satın almak, evet, metinde de belirtildiği gibi bir tür sosyal statü kazanma çabasıydı başlarda. Ama asıl stratejik hamleleri yine metnin altını çizdiği gibi krallarla kurdukları ittifaktı. Şöyle düşünün, feodal beylerin gücünü kırmak ve merkezi otoriteyi güçlendirmek isteyen krallara finansal destek sağladılar. Krediler verdiler, ordularını donatmalarına yardımcı oldular.
Karşılığında ne aldılar peki? Sadece ticari kolaylıklar mıydı?
Yok, çok daha fazlasını. Ticari imtiyazlar aldılar evet ama aynı zamanda siyasi nüfuzda kazandılar. Krallar güçlendikçe feodal beylerin yerel keyfilikleri azaldı, daha büyük ve güvenli pazarlar oluştu. Bu, burjuvazinin ticareti için hayatiydi. Yani bir kazan kazan durumu oluştu onlar için. Bu ittifak Avrupa'da mutlak monarşilerin yükselişinin de temel taşlarından biri oldu aslında. Burjuvazi ekonomik gücünü siyasi etkiye dönüştürmenin yolunu bulmuştu.
Bu yükseliş gerçekten baş döndürücü. Hatta metin bu durumu özetlemek için Marx ve Engels'in Komünist Manifestosu'ndan bir alıntıya yer veriyor.
O pasaj bu süreci nasıl anlatıyor? O alıntı gerçekten çok çarpıcı ve durumu iyi özetliyor. Marx ve Engels, keşiflerle açılan yeni pazarların, hani Doğu Hindistan, Çin, Amerika gibi eski feodal üretim biçimlerini, yani lonca sistemini nasıl havaya uçurduğunu anlatıyor. Artan talebi loncalar karşılayamayınca önce manifaktür denilen daha büyük ölçekli atölyeler ortaya çıkmış, sonra da buhar gücü ve makinelerin devreye girmesiyle modern sanayi doğmuş. İşte bu süreçte alıntının vurguladığı gibi burjuvazi sermayesini sürekli katlayarak Orta Çağ'dan kalan tüm diğer sınıfları, yani aristokrasiyi, zanaatkarları falan geride bırakmış ve modern toplumun, ekonominin ve hatta devletin belirleyici gücü haline gelmiş. Hatta o kadar ileri gidiyorlar ki modern devlet yönetimini tüm burjuvazinin ortak işlerini yöneten bir komite olarak tanımlıyorlar. Bu, burjuvazinin ne kadar merkezi bir konuma geldiğini gösteren, e, tabii radikal bir ifade.
Daha fazla verimlilik demek. Peki bu ihtiyaç başka neleri tetiklemiş? Metin burada bilimle üretim arasında çok ilginç bir bağ kuruyor sanki.
Kesinlikle. Kaynak tam da bu bağlantının altını çiziyor. Deniz aşırı ticaretle oluşan küresel pazar ve sömürgelerden gelen ham madde akışı, üretim süreçleri üzerinde muazzam bir baskı yaratmış. Daha hızlı, daha çok, daha ucuza üretme baskısı.
İşte metin, modern bilimin doğuşunu tam da bu pratik ihtiyaca bağlıyor. Yani bilim sadece entelektüel bir merakın ürünü değil, aynı zamanda ve belki de öncelikle ekonomik bir zorunluluğun sonucu olarak ortaya çıkmış.
Bu ilginç bir bakış açısı. Yani bilim bilim içindir değil de bilim üretim içindir gibi bir durum mu söz konusu başlangıçta?
Metnin argümanı büyük ölçüde bu yönde, evet. Maddeyi, doğayı, metalleri, kimyayı, hatta insan ve hayvan anatomisini anlama çabaları hep daha verimli tarım yöntemleri, daha iyi gemiler, daha güçlü silahlar, daha dayanıklı makineler üretme hedefiyle doğrudan ilişkiliymiş. Kaynakta bahsedilen kraliyet coğrafya cemiyetleri, etnoloji dernekleri gibi kurumlar da bu süreçte ortaya çıkmış. Bunlar hem keşifleri ve sömürge yönetimini kolaylaştırmak için bilgi üretiyor, hem de ticari ve askeri çıkarlara hizmet ediyordu. Hatta metin, Fernand Braudel'den bir alıntıyla on sekizinci yüzyıldaki durumu özetliyor. Muazzam ekonomik gelişme, dünyayı ve Avrupa'yı öyle bir yükseltmiş ki bu maddi ve teknik zorlamalar bilimin kaderini değiştirmiş. Yani on dokuzuncu yüzyıldaki o büyük bilim devriminin tohumları, metnin ön bilim dediği bu on sekizinci yüzyıl zemininde büyük ölçüde ekonomik itkiyle atılmış diyebiliriz.
Ekonomi, toplum, bilim, her şey dönüşüyor. Peki ya düşünce dünyası? İnsanların dünyaya bakışı nasıl değişti? Kaynak aydınlanma dönemine özel bir vurgu yapıyor. Bu dönemin temel esprisi neydi acaba?
Aydınlanma, metnin çerçevesine göre tüm bu ekonomik ve toplumsal alt üst oluşun düşünsel alandaki yansıması ve aynı zamanda itici gücü. Şöyle ki, yükselen burjuvazi ekonomik olarak güçlenmişti ama siyasi ve kültürel alanda hala eski güç odaklarının, yani kilise ve aristokrasinin hegemonyasıyla karşı karşıyaydı. İşte aydınlanma bu gerilimin bir ürünüydü. Özellikle Fransa'da bu çatışma çok daha belirgindi metne göre.
Neden özellikle Fransa peki? Metin İngiltere ile bir karşılaştırma yapıyor sanırım. Bunun sebebi nedir?
Evet evet, bu karşılaştırma önemli. Metne göre İngiltere, on yedinci yüzyıldaki devrimleriyle, yani bin altı yüz kırk ve bin altı yüz seksen sekiz ile siyasi dengeyi daha erken kurmuştu. Aristokrasinin bir kısmını dönüşüme entegre etmiş, Bank of England gibi kurumlarla bin altı yüz doksan dörtte kapitalist gelişmeye daha uygun bir yapı oluşturmuştu. Bu yüzden on sekizinci yüzyıl Fransız düşünürleri İngiltere'ye biraz da imrenerek bakıyorlardı. Orası daha ileri, daha akılcı bir model gibi görünüyordu gözlerine. Fransa'da ise devrim öncesinde kilise ve aristokrasi eski ayrıcalıklarını ve siyasi gücü kolay kolay bırakmak istemiyordu. Ekonomik gerçeklik değişmişti ama siyasi yapı şey, direniyordu.
Bu durum Fransız aydınlanmacılarını daha mı keskin, daha mı e, mücadeleci yaptı? Metin onları militan olarak tanımlıyor hatta.
Aynen öyle.
Metin, Fransız aydınlanmacılarının hedeflerine doğrudan kiliseyi ve aristokrasiyi koyduğunu belirtiyor. Onların savunduğu temel fikirler şunlardı. Geleneğin ve dini dogmaların yerine aklı ve deneyi koymak, kilisenin otoritesi yerine bireyin özgürlüğünü ve vicdanını, doğuştan gelen aristokratik ayrıcalıklar yerine liyakatı ve kazanılmış statüyü, yerleşik kurumsal din yerine ise daha çok deizmi, yani vahiy ve dogmaları reddeden ama bir yaratıcı fikrini kabul eden akla dayalı bir inancı öne sürdüler.
Peki amaçları neydi bu eleştirilerle? Sadece eskiyi yıkmak mıydı dertleri?
Amaçları çok yönlüydü aslında. Birincisi, Fransa'nın modernleşmesinin önündeki kültürel ve siyasi engelleri, yani kilise ve aristokrasinin direncini kırmaktı. İkincisi, yükselen burjuvazinin siyasi güce ortak olmasının meşru zeminini hazırlamaktı. Üçüncüsü ise Fransa'yı Avrupa güç dengesinde özellikle de rakip İngiltere karşısında daha modern, daha rasyonel ve dolayısıyla daha güçlü bir devlet haline getirmekti. Yani hem içeride bir dönüşüm hem de dışarıda bir rekabet motivasyonu vardı işin içinde.
Sonuç olarak aydınlanma neyi başardı? Metnin ifadesiyle masayı temizledi deniyor. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Bu ifade, aydınlanmanın modern uygarlığın entelektüel ve kültürel zeminini hazırladığını anlatıyor aslında. Geleneksel düşünce kalıplarını, kilisenin ve aristokrasinin toplum üzerindeki o mutlak kültürel ve düşünsel hegemonyasını sarstı ve büyük ölçüde yıktı. Modernitenin temel taşları olan laiklik, yani dünyevi işlerin dinden ayrılması ve akılcılık, rasyonalizm ilkelerini yerleştirdi. Bu zihinsel devrim, on dokuzuncu yüzyılda başta doğa bilimleri olmak üzere, özellikle de modern sosyal bilimlerin, yani tarih, sosyoloji, antropoloji, modern hukuk, iktisat gibi alanların doğuşu ve gelişimi için gerekli olan kavramsal çerçeveyi ve özgür düşünce ortamını yarattı. Yani eski engelleri ortadan kaldırdı diyebiliriz.
Anlaşıldı. Aydınlanma düşünsel zemini hazırladı, masayı temizledi dedik. Peki o masaya ne konuldu? Sanırım şimdi sanayi devrimine geliyoruz.
Evet, tam da oradayız. Aydınlanmanın yarattığı o zihinsel iklim ve daha önceki ekonomik gelişmelerin birikimiyle on dokuzuncu yüzyıl başlarında büyük bir sıçrama yaşanıyor. Metnin belirttiği gibi işin özü buhar gücünün makinelere uygulanması ki bunun ilk denemeleri on sekizinci yüzyıl sonlarında başlamıştı ve metalürji yani maden işleme teknolojilerindeki büyük ilerlemeler. Ve bu devrimin lokomotifi yine şaşırtıcı olmayan bir şekilde İngiltere.
Metin bu devrimi iki aşamada ele alıyor sanırım. Pamuk ve sonrası gibi.
Doğru. İlk aşama kabaca bin yedi yüz seksenlerden bin sekiz yüzlere kadar süren ve merkezinde pamuklu dokuma sanayisinin olduğu dönem. İkinci aşama ise demir, kömür ve demir yollarının öne çıktığı ağır sanayi dönemi.
Ancak metin özellikle ilk aşamada, yani pamuk endüstrisinin patlamasında sömürgelerin rolünün altını tekrar tekrar çiziyor.
Nasıl bir rol bu? Sadece ham madde kaynağı olmak mı yani?
Ham madde elbette kritik. Pamuğun kendisi büyük ölçüde sömürgelerden, özellikle de Amerika'daki köle plantasyonlarından geliyordu. Ama sömürgeler aynı zamanda bu üretilen mallar için devasa, rakipsiz bir pazar demekti. Metindeki o detay gerçekten kan dondurucu. Afrika'da İngiliz yapımı pamuklu kumaşların köle satın almak için bir değişim aracı olarak kullanılması. Hani bir köle bir top kumaş gibi bir denklemin kurulması. İngiltere bu sayede sadece Avrupa pazarlarını değil, Brezilya ve İspanyol Amerikası gibi devasa pazarları da ele geçirmiş. Hatta metin, ironik bir şekilde bir zamanların pamuklu devi Hindistan'ın kendi pazarından bile İngiliz malları tarafından silindiğini belirtiyor. Bu küresel tekel maliyetleri inanılmaz düşürmüş. Metin seksen elli arası pamuklu fiyatlarının beşte birine indiğini söylüyor ve İngiltere'yi sanayide rakipsiz kılmış. Yani sömürgecilik olmadan sanayi devriminin bu ölçekte gerçekleşmesi pek mümkün görünmüyor metne göre.
Bu gerçekten çarpıcı bir bağlantı. Peki bu devrim, yani fabrikaların, makinelerin ve bu yeni üretim tarzının yaygınlaşması toplumu nasıl etkiledi? Sadece daha fazla mal üretmekle mi kaldı?
Yok, hiç alakası yok. Sanayi devrimi sadece ekonomiyi değil toplumun tüm dokusunu kökten değiştirdi. Fabrika sistemi daha önce hiç görülmemiş bir emek gücü talebi yarattı. Bu da kırsal bölgelerden şehirlere doğru devasa bir göç dalgasını başlattı. Şehirler kontrolsüz bir şekilde büyüdü, yeni sınıflar, mesela sanayi proletaryası gibi ortaya çıktı. Aile yapısı, çalışma saatleri, yaşam koşulları, insanların doğayla ilişkisi, yani her şey alt üst oldu. Metnin de vurguladığı gibi modern uygarlığın o kent merkezli yapısı sanayi devrimiyle perçinlendi ve sanayi ekonominin olduğu kadar toplumsal yapının da belirleyici ana gücü haline geldi.
Geriye dönüp tüm bu sürece baktığımızda metin modern uygarlığı nasıl tanımlıyor? Onu önceki dönemlerden ayıran temel özellik ne? Yunan, Roma, Orta Çağ Hristiyanlığı sonrası üçüncü bir Avrupa evresi olarak konumlandırıyor sanırım.
Evet, metin onu Batı medeniyetinin üçüncü büyük evresi olarak görüyor. Onu hem önceki Batı tecrübelerinden Yunan, Roma, Orta Çağ, hem de diğer büyük tarım temelli uygarlıklardan Çin, Hint, İslam gibi ayıran en temel fark olarak şunu belirtiyor. Sürdürülebilir ve sürekli artan bir zenginlik üretme kapasitesi.
Diğer uygarlıklar da dönem dönem zenginleşmiş, büyük imparatorluklar kurmuşlardı. Ama hiçbiri modern uygarlığın yarattığı bu sürekli üretim artışı ve teknolojik gelişme dinamiğini yakalayamamıştı. Metne göre modern uygarlık, insanlık tarihinde ilk kez zenginliği istikrarlı bir şekilde ve katlanarak yeniden üretebilme sırrını çözmüştü. Bu muazzam bir üretici gücün ortaya çıkması demekti.
Bu kulağa büyük bir başarı gibi geliyor ama metnin sonunda bir aması var sanki. Bu uygarlığın yaratıcı olduğu kadar yıkıcı olduğundan da bahsediyor. Bu ne anlama geliyor?
İşte bu metnin ulaştığı en kritik ve düşündürücü sonuçlardan biri. Evet, modern uygarlık doğduğu yer olan Avrupa'nın sınırlarını aşıp tüm dünyaya yayıldı, küresel bir etki yarattı. Ancak bu yayılma metnin açıkça ifade ettiği gibi barışçıl bir etkileşimle olmadı çoğunlukla. Karşılaştığı diğer medeniyetleri, kültürleri, yaşam biçimlerini ya kendi modeline göre köklü bir değişime zorladı ya da direnenleri doğrudan yok etti veya marjinalleştirdi.
Yani bir tür kültürel ve toplumsal homojenleşme mi yarattı küresel ölçekte? Tek tipleşme gibi mi?
Metnin işaret ettiği tehlike tam olarak bu. Bu yayılma bir yandan modernitenin gücünü ve başarısını gösterse de diğer yandan insanlığın sahip olduğu kültürel çeşitliliği, farklı bilgi sistemlerini, alternatif yaşam biçimlerini ve potansiyel çözüm yollarını da büyük ölçüde ortadan kaldırdı. Sanki tek bir doğru yol varmış gibi bir durum yarattı. Eğer bu tek yol bir krize girerse başvurulabilecek başka deneyimler, başka paradigmalar kalmadı veya çok zayıfladı. İşte bu yüzden metin, modern uygarlığı hem muazzam şeyler yaratan bilim, teknoloji, zenginlik gibi hem de karşılaştığı alternatifleri yıkan, kültürleri yok eden, eşitsizlik üreten, doğayı tüketen ikili bir karakterde görüyor.
Evet, bugün sizinle birlikte bu kaynak metin üzerinden modern uygarlığın izini sürdük. on beşinci yüzyılda başlayan o arayışlardan, sömürgecilikle beslenen burjuvazinin yükselişine, üretimin tetiklediği bilimsel meraktan, aydınlanmanın zihinlerde yarattığı devrime ve nihayet sanayi devriminin dünyayı yeniden şekillendirmesine kadar uzandık. Oldukça e, katmanlı bir hikaye gerçekten.
Ve bu hikayenin her aşamasında metnin bize hatırlattığı o temel gerilim var. İnanılmaz bir yaratıcılık, yenilik ve ilerleme potansiyeli bir yanda, diğer yanda ise bu ilerlemenin sıklıkla dayandığı sömürü, eşitsizlik ve diğer varoluş biçimleri üzerindeki tahakküm ve yıkım. Bu ikisi adeta madalyonun iki yüzü gibi sunuluyor kaynakta.
Metnin sonundaki bu yaratıcı, yıkıcı ikilemi üzerine düşünürken aklıma şu geliyor. Modern uygarlık, evet geçmişin sınırlarını aştı ama aynı zamanda dünyayı tek bir modele doğru iterek belki de bizi yeni türden sınırlara hapsetti.
Bugün yüzleştiğimiz ve kökenleri yine bu sistemin işleyişinde yatan küresel sorunları, iklim krizi, bitmeyen kaynak savaşları, kontrolümüzden çıkan teknolojiler, derinleşen küresel adaletsizlikler düşündüğümüzde siz de kendinize şu soruyu soruyor musunuz? Bu yaratıcı yıkım dinamiği daha ne kadar devam edebilir? Acaba metnin ima ettiği gibi yıkıcı yönü artık yaratıcı yönünü tehlikeli bir biçimde geride bırakmaya başlamış olabilir mi? Belki de bu üzerine hepimizin biraz kafa yorması gereken en önemli sorudur.